Artı yüklü K cismi yalıtkan sapından tutularak nötr iletken L M çubuğuna dokundurulmadan şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre verilen durumlardan hangileri gerçekleşir? bir. Anahtar, bir anahtarı kapatılırsa L ucu nötr olur. Şimdi K L'ye yaklaştırıldığında L ucunda eksi yükleri toplar. M ucuna artı yükleri iter. Fakat bir anahtarı kapatıldığında M'deki artı yükler topraktan elektronlar gelerek artı yükleri nötrler. Dolayısıyla L ucunda eksi yükler kalır. M ucu nötr olur. Şimdi bir anahtarı kapatılırsa L ucu nötr olur diyor. Bu yanlış. L ucu nötr olmaz. K'nın etkisiyle L ucunda eksi yükler e, durur. iki. İki anahtarı kapatılırsa L ucu eksi, M ucu artı olur. İki anahtarı kapatılırsa L ucundaki eksi yükler K ucu, e, yani K e, artı yüklü K cismi uzaklaştırılmadan L'deki eksi yükler hareket edemez, nötrlenemez. E, fakat diğer uçtaki e, M'deki artı yükler ister bir, ister iki, ister üç anahtarları kapatılsın, her zaman topraktan elektronlar gelerek M'deki yükleri nötrler. Dolayısıyla M ucu artı olur ifadesi yanlıştır. üç. üç anahtarı kapatılırsa M ucu nötr olur. Bu doğrudur. Biraz önce dediğim gibi ister bir, ister iki, ister üç anahtarları kapatılsın, M ucu her zaman nötr olacaktır. Doğru cevap B seçeneği olur.